Scroll nokta com nokta tr'ye hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlere şarj cihazlarından bahsedeceğim. Nasıl doğru seçim yaparsınız bunları anlatacağım. Önümüzde birçok farklı model ve markada ürün var. Bunları neden getirdim? Aralarındaki farkları neden anlatıyorum? Birazdan anlayacaksınız. Binlerce lira verip aldığımız akıllı telefonlarımız hızlı şarj desteklesin, desteklemesin belli bir ampere kadar akım alırlar. Ancak yanlarında gelen şarj cihazları bunları tam olarak veremeyebilir. O zaman yeni bir cihaza ihtiyacımız olur. Seçim yaparken de bunlara göre değerlendiririz. Şu gördüğünüz Çin'den aldığımız bir amperlik ucuz bir cihaz. Ancak bu bir amperlik cihaz normal olarak taktığınızda bir amper beklersiniz. Ancak yüzde kırkı kadar bir verim sağlıyor. sıfır nokta dört amperi bize verebiliyor. Bundan hiçbir şekilde verim alamıyoruz. Sadece ucuz olmasıyla kalıyor. Bu gördüğünüz Samsung'un orijinal gelen şarj cihazı. Bunda da şöyle bir sorun yaşıyorum. Dalgalanma oluyor. Yani şöyle bir nokta sekiz amperi veriyor diyelim, bir nokta dokuz amperi veriyor. Ancak stabil kalmıyor. Diyelim bir dakika boyunca bir nokta sekiz amperi verdi. Daha sonra bir nokta beş amperi verebiliyor. Bu şekilde bir dalgalanma yaşıyorum. Bu gördüğünüz yine Çin'den aldığımız ucuz bir ürün. Bunda da aynı şekilde verim kaybı çok çok yüksek. Bunların hiçbirisinde marka olmadığı için herhangi bir korkuları olmadan böyle ucuz yollara kaçabiliyorlar. Burada Z beş Premium'la gelen şarj aletimizi görüyorsunuz. Çok kaliteli bir şarj aleti. Telefon gibi kendisi de premium. Kendisi belirttiği tüm değerleri harfiyen veriyor. Hiçbir dalgalanma olmuyor. Hızlı şarj konusunda hiçbir şekilde üzmüyor. Telefon iki nokta iki ampere kadar akımı rahatlıkla alabiliyor. Herhangi bir sorun yok. Böyle bir cihazı tavsiye ederim. Burada çoklu olan cihazlarımızı görüyorsunuz. Bunda dört port çıkış var. Bunların iki tanesi iki nokta dört amper, iki tanesi bir nokta beş amper. Ancak bu çıkışlardan tek tek taktığınız zaman hepsi iki nokta dört amperi verir. Tamamen doldurursanız o zaman iki tanesi bir buçuğa düşer. Bu şekilde bir çıkış alırsınız. Bu cihaz da gayet kaliteli. Sonuçta bir markası var, arkasında bir firma var. Bu tip markaları da tercih edebilirsiniz. Bunu da yine Çin'den aldık. Burada da bayağı popüler Blitzwolf ikili bir şarj cihazımız var. Bu da S-Power akıllı şarj sistemini destekliyor. iki nokta dört amperlik iki tane çıkışı var. İkisi de aynı çıkışı verebiliyorlar. İkisine beraber taktığınızda da herhangi bir sorun yok. Şarj cihazımızı seçtik diyelim. Örneğin buradan Sony'ninkini alıyoruz. Bunu seçtik, bunu aldık. Peki şimdi ne? Şimdi de kablo seçimi. Bu da yine Çin'den aldığımız basit bir kablo. Bu kablo geniş gösteriyorlar çünkü daha kaliteli bir havası oluyor ancak çok kalitesiz bir kablo. Markası yok, hiçbir modeli yok, herhangi bir bilgisi yok. Bununla Bu şarj aletini kullanmak tamamen sorun yaratıyor. Çünkü akımın yüzde otuzunu ancak verebiliyor. Çok büyük bir kayıp var. Normalde böyle olmaması gerekiyor. Ancak çok uygun bir kablo olduğu için bunu göz ardı edebiliyoruz. Ancak ben para verip de bunu almayı çok tavsiye etmiyorum. Daha kaliteli kablolar alın. Sonuçta binlerce lira verip telefon alıyorsunuz. Herhangi bir zarara uğramaması da gerekli. Hızlı şarjı da istiyoruz. Böyle kablolara fazla bulaşmayın. Burada Sony'nin kendi kablosu var. Aynı şarj cihazında olduğu gibi çok kaliteli bir kablo. Bu kabloyu sorunsuz şekilde kullanabilirsiniz. Hatta belki telefonunuzu değiştirebilirsiniz ama diğer telefonunuzda da bu kabloyu kullanabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaratmaz. Telefona özel bir durumu yok. Çünkü bazı telefonlar kablo ve şarj cihazlarını chipset olarak tanırlar ve buna göre akım alıp verirler. Herhangi bir sorun yok. Her telefonda kullanabilirsiniz. Bunlar da Samsung'un orijinal kabloları. Bunlar da normalde aynı kablolar olmasını beklersiniz. Ancak bu kablo daha az akımı iletirken bu kablo daha çok akımı iletebiliyor. Bunun da sebebi kullanılan malzemenin cinsinden ve yapısından, uzunluklarından kaynaklanıyor. Normalde bu siyah kablomuz biraz daha uzun ama çok fazla değil. Yine de yaklaşık sıfır nokta üç amper, sıfır nokta dört amperlik bir kayıp yaşayabiliyoruz. Bence bu istenecek bir olay değil. Çünkü telefonumuzun şarj süresini önemli ölçüde etkiliyor. iki bin miliamper bir cihaz olduğunu düşünün. iki amperle şarj etseniz bir saat sürer örneğin. Bundan yüzde otuzluk bir kayıp yaşadığınızı düşünün. Süre yüzde otuz uzayacaktır. Bunu da kimse istemez. Ben de istemem. Bu tip çoklu kablolara da fazla bulaşmayın diyorum. Çünkü bunlarda da verim kaybı çok oluyor. Bunların elinize aldığınız zaman kalitesi kaliteli gibi geliyor. Ama kullandığınız zaman aynı kaliteyi yaşayamıyorsunuz. En azından kablonun bir markası olması arkasındaki firmanın bir kalite standardı yakalamasını sağlayacaktır. En azından karşınızda bir muhatabınız olur. Benim tavsiyem önceden aldığınız telefonların şarj cihazlarını kullanmanız. Bunları bulamıyorsanız da bu tip markası olan cihazları kullanmanız. Bu cihazlar sizi üzmeyecektir. Ben bunları test ettim, kullandım. Herhangi bir sorun yaşamadım. Ancak dediğim gibi buradaki gibi ucuz ürünleri kullanırsanız bunlarda çok sorun yaşarsınız. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu elimdeki cihaz iki yüz miliamperlik bir çıkış veriyor. Yani bundan telefonunuzu şarj etmeye kalktığınız zaman iki bin miliamper bir telefonu on saatte falan şarj edersiniz. Bu da sizin için büyük bir sorundur bence. En iyisi üç beş kuruş fazla verip daha kaliteye yönelmek. Yani çok da fazla bir şey değil. Normal bunun indirimsiz olarak fiyatını on dolar gibi bir fiyatı var. Yani otuz lira. İki tane cihazı destekliyor. İki kişi bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tek kişi de kullanmanızda otuz lira bence çok bir para değil. Şöyle bir de kaliteli bir kablo alsanız genelde dört dolar, beş dolar gibi bir fiyatlara buna benzer kalitede kablolar alabilirsiniz. Yaklaşık kırk beş elli lira civarında daha iyi bir şarj kalitesi yakalayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Aşağıya yorumlarınızı yazabilirsiniz. Ben bunların hepsine cevap vermeye çalışacağım. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.